Bebişlerim selam. 3. vlogdan. Güneşi batırdık. Saat 6'yı biraz geçiyor. Ben biraz televizyon açtım çünkü telefonumda hem şarjım bitmişti hem de yükleme şu anda açık. İnanın dünkü son videoyu 24 saate geçti ve yüklemeye çalışıyorum bir türlü. Yüklenmiyor, %52. Evin interneti anca bu kadar işte. Şey diyorum, bilmiyorum bugün Kemer'e gider miyiz gitmez miyiz? İkinci vlog izlemediğiniz için, izlemeyenler için özet geçeyim. Şimdi Gelena diye bir arkadaşımız var. Tatile geldi ve ortak arkadaşımız Yusuf'la bizi dışarıya davet etti Kemer'e. Yusuf da gidelim dedi ama ben bilmiyorum, Yusuf'un işine bağlı. Benim için hiç fark etmez, ben okeyim ama şimdi eğer oraya gidecek olursak mobil internetimi 23'ünde yüklediler. Şu anda gigabaytlarım var. Dışarı çıktığımda yüklemeleri yaparım. Şu anda stokta 2 tane daha videom var. Montajlandı ama yüklemesi bekleniyor. Durum bundan ibaret. Şimdi ben kurabiye yapacağım ama kurabiyeden önce bir kahve yapayım kendime. Şurada benim gizli bir Maximus çikolatam vardı. Ta bunu herhalde bir ay oldu neredeyse. Yusuf almıştı herkese birer tane. Herkes hakkını yedi. Ben hakkımı yemedim. Sütlü olacak kahvem tabii ki. Akşam yemeğine bir şey hazırlamayacağım. Çünkü bugün patlıcan kebabı, patates kebabı tavası yaptık <laughs> aşağıda kayınvalidemde ve koca bir tabak doldurdum getirdim. Akşamüstü de orada yemeğimizi yedik zaten. Tıka basa gayet tok ve doyurucu bir yemekti. Yanında da pilavım var. Dünden kalan bulgur pilavım. Ondan dolayı dünden mi önceki günden galiba. Akşam yemeğim var. Akşam yemeği telaşım olmadığı için kurabiye yapayım diyorum. Benim beyler böyle akşamları çayın yanında bir şeyler atıştırmak istiyorlar. Ama marmelatım yok. Marmelatlı kurabiye istiyor canım. Ama reçelli olur mu olmaz mı şu anda orasındayım. Bu arada şey atmayacağım. Şeker atmayacağım. Çünkü çikolata yiyeceğim zaten yanında kahvenin. Bugün ilk kahvem. Hiç kahve içmedim bugün. Su kaynadıktan sonra sütünü dökeceğim. Bunun birazcık yumuşamasını istiyorum. Çünkü sert çikolata yiyemiyorum. Dişlerim ağrıyor. Aras patika yürüyüşüne gitti. Komşumuzun oğlu, komşumuz Tahir abi götürdü onları. Onun da küçük bir oğlu var. O çok seviyor böyle patika yürüyüşlerini falan. İzin aldı. Aras, Eylül, Tahir abi ve oğulları Mehmet Turan 3-4 kişi şurada tarafa doğru yürüyüşe gittiler. Onlar oradalar. Ben evdeyim. Çamaşır makinesinin bitmesini bekliyorum. İkinci turumu atacağım. Havlularım var.
Şimdi aslında üzümlü ve cevizli kurabiye tarifi buldum. Çok güzel. Ama gelin görün ki ne cevizim ne de kuru üzümüm var evde. Elmalı kurabiye de yapabilirim ama elmam yeteri kadar yok. Yani az elmam var ama az var. O yüzden herhalde sade yapacağım. Üzeri belki şeker de yapabilirim. Yani kurabiyelere şekil verip yoğurduktan sonra hamuru şekere batırıp o şekilde de kızartabilirim. Tarçınlı şekerli bir karışım da yapabilirim. Ona da batırabilirim. Tamamen sizin isteğinize kalmış bir şey. Kullanacağım malzeme tarifi yaparken size veririm. Çok pratik olacak. Çok da lezzetli olacak. İsteyen tereyağıyla da yapabilir. Ben margarinle yapıyorum. Tereyağı bayağı ağır kaçıyor çünkü. Şimdi ne yapacağım? Telefonu şarjı takacağım. Biraz yüklemeye açacağım. Artık ne kadar olursa kısa günün karı. Olur da bugün Kemer'e gidemeyecek olursak sanırım ben bir yarım saatliğine Yusuf dükkanı kapatmasına yakın aşağıya motorla inip mobilimi aşağıda açacağım. Burada kesinlikle benim mobil internetim hiç çekmiyor. Hiçbir şekilde randıman alamıyoruz yani. Ve videolarımı yüklemem lazım. Yarına çünkü son videomu paylaşamam bu şekilde olursa. Kahvemi içeceğim. Birazcık televizyon izleyeceğim. Telefonu şarja takayım. O yüklene dursun. Şu salonumun hiç ellenmeden durma haline bayılıyorum. Aras artık son 3-4 gündür herhalde 3-4 gecedir odasına yatıyor ve ihtiyacımız kalmıyor artık buranın dağılmasına. İşte ne bileyim yastığı topla, yatağı kaldır falan filan. Şunun ekranı çok kirlenmiş. Bunun şey olması lazım. Ne güzel duvar kağıdı değil mi? Silinmesi lazım. Çamaşırımı asacağım. Sizinle kurabiye bugün yapacağız. Dışarıya gezmeye erken çıkarsak, vlog kapatmamış olursam size mutlaka dışarıya kemeri gezmemizi çekeceğim. Yok eğer 10'dan 11'den sonra dışarıya çıkacak olursak o zaman herhalde çekemem ya da çekersem de yarınki videoya eklerim diye düşünüyorum. Kayınpederimgil gitmişler. Araba yok kapının önünde. Paydos etmişler bugünlük. Sonra belki iner oranın da gelişmeleri orada çekerim size neler yapılmış bugün. Ne yapmışlar, ne etmişler. Evim benim, güzel evim. Bayılıyorum ya şu sadeliğe, şu renk uyumuna, şu gri ve ceviz renginin uyumuna bayılıyorum gerçekten. Seviyorum evimi ya, bilmiyorum. Krem, ceviz ve gri tonları. Allah herkese ağzının tadıyla huzurlu evinde oturmayı nasip etsin. Şarjımı yatak başına alayım. Kahvemi yatakta içeceğim. Yatakta değil de yani yatak başındaki şeyimde içerim. Şu berjelimde. Yatak odasında berjer olması hayatı kurtarıyor bence. Güzel bir şey. Yatağım evet birazcık dağınık çünkü uzandım.
Aşağı in çık in çık in çık. Bugün birazcık yoruldum açıkçası. Burada hem şarjım da olsun hem de televizyon izleyeyim. Kahvemi içeyim mis mis. Bakın benim oğlum patika yürüyüşünden bana çiçek getirmiş. Çok tatlı değil mi ya? Yerim yerim yerim. Evde yemek var ama ben diyorum ya, benim beyler bir öğünle yediklerini ikinci öğüne yemezler. Patlıcan kebabı var. <laughs> Gene Anadolu yaptı kendine. Neyse. Ezan okunuyor. Güneş batalı şok oldu. Şimdi kurabiyeye geçelim değil mi? Aras'cığım mutfağın ışığını yakar mısın bir tanem? Bir paket margarin kullanacağım. Bir tane yumurta, birazcık yoğurt. Aldığı kadar un, kabartma tozu, vanilya. Kabartma tozu tümünü koymasam mı aslında? Yarısını koysam, tümünü mü koysam? Un biraz fazla olacak çünkü. Yoğurdumuzu da alalım. Bu kadar. Bunları yuvarlak yuvarlak yapıp hafiften bastırıp şeker ve tarçınlı karışıma bastırıp tepsilere dizeceğim.
Anne, ben odamda yiyebilir miyim?
Tabii anneciğim, gidip yiyebilirsin. Fırını açalım yavaşça. Şu tepsim var. Diğer tepsi aşağıda. Şuna iyi arınmamışım. Buraları tekrar bir yıkayayım. Hoppala. Kurabiyemizi yapmaya başlayalım.
Kurabiye mi?
Hı hı. Bu ikisinde un var. Unlar olacak. Tepsimi yıkayayım önce. Çamaşır makinem de durdu. Çamaşırlarımı da sereceğim. Hoppala. Tepsimi bir köpükleyeyim. Yıkadım ama iz kalmış, gördünüz siz de. Şöyle bastırarak. Benim takip ettiğim bir Rus bayan vardı. Alanya'da yaşıyordu. Ve gezi videoları çekiyordu. Sadece otelleri gezerek otel karşılaştırması yapıyordu. Kadının şimdi oturma izni alamadığı için, vizesi de Türkiye'de dolduğu için 3 aylığına Mısır'a gitmiş ve Mısır'daki otelleri karşılaştırıyor. İlk tecrübesi çok çok kötü geçmiş. Hayatımda gittiğim en kötü otel diyor. Gerçekten Mısır'ın şöyle haline baktım da Egipet diye geçiyor. Yani aslında Rusların yoğunlukla tercih ettiği hem Türkiye hem Türkiye gibi gözde tatil yerlerinden biri. Ama ben bu derece gerçekten kötü olduğunu, hani kötülemek de değil de nasıl söyleyeyim. Gittiği otel çevresi o kadar korkunçtu ki kadın bile şokta. Onu izledim de kaldığımız yere şükrettim, yaşadığımız yere şükrettim. Biz bir tek otel babında söylemiyorum. Yani çevre temizliği olsun, Şaşırdım kaldım vallahi. Genel şey yani. Merkez olarak nerede kalıyordu bilmiyorum. Yani ilçe olarak. Ama 3 yıldızlı bir otele gitmiş. Bizim buradaki 3 yıldızlar bile oradaki 5 yıldızdan çok çok daha iyi kapasitede görünüyor. Şimdi bilmiyorum, videolardan anladığım kadarıyla. Daha önce Mısır'la ilgili hiçbir ne belgesel ne bir gezi ne de bir otel şeyi izlemediğim için bu biraz beni şaşırttı. Neyse. Ben böyle boş kaldıkça seviyorum değişik ülkelerin belgesellerini, şeylerini izlemeyi. 250 gram margarin bayağı iyi yumuşamış. Bir tane yumurta. Önce sıvılar karışacak. Yoğurdumuz nerede? Yağlı olacak evet ama yapacak bir şey yok. Kurabiye türü şeyler zaten yağlı ve kalorili oluyor. Şöyle 3 kaşık şekeri ayarlamadım ben. Benim de böyle hiçbir şey ayarlamadan bir şeye başlamam beni deli ediyor. Yoğurt, yumurta, margarin karıştırıyorum. Siz sıvı yağla da yapabilirsiniz ama margarine bence daha iyi olacaktır. Ya da tereyağı da kullanabilirsiniz. Şöyle 1,5 su bardağı kadar göz kararı şeker, toz şeker. Ben şimdi bunun üzerine de şeker ve tarçın yapacağım için o da onu tatlandıracak. Şimdi un kısmına gelince, elim yağlandı, açamam şimdi paketleri. Aldığı kadar un, kabartma tozu, vanilya unun üzerine dökeceğim. Akşam çay demleriz. Çayla içeriz. Şöyle birer paket. Kimisi bazı tariflerde yarım paket kabartma tozu yapıyor ama ben tüm kullanacağım. Acele etmiyorum un için. Yoğurdukça yoğurdukça ihtiyaca göre ekleyeceğim. Kulak memesinden bir tık daha yumuşak bir hamur elde edeceğim ki güzel kabarsın. Nişasta da atıyor kimisi. Aslında nişastam da var. Nişasta da atabilirim. Nişasta kıtır kıtır olmasını sağlıyor çünkü. Aa, mısır unuymuş. Bende nişasta yok. Ya da var da ben mi bulamıyorum? Nişasta olsa çok güzel olur.
Varmış nişasta. Mısır nişastam var. Çok değil. Şöyle 2 çorba kaşığı dolu dolu nişasta. Bu onu kıyır kıyır yapacak. Kıtır kıtır olmasını sağlayacak. Artık buradan sonrasını elle yoğurmaya geçebiliriz. Bu biraz daha un alacaktır tahminimce. Şu anda baya baya cıvık. Hamuru toplayıp şekillendirme kısmında sizinle görüşürüz. Tam tarif veremiyorum. Gördüğünüz gibi işte bende her şey göz kararı olduğu için. Ama sıvıların tam tarifini verdim. Siz gene de böyle yoğura yoğura elinize göre tam şeyi şey yapabilirsiniz. Un. Çok pratik, hemen yaptım, attım fırına. Kızarttık, çıktı. Diyorum ya, üzüm kurusu ve ceviz olsaydı çok daha güzel olurdu ama yok. Ben kurabiye yaptıktan sonra Yusuf'un yanına bir ineceğim ya da görümcemin yanına giderim. Restoranda bir kahve içerim. Şu videolarımı yüklemem lazım. Gezme olayımız şöyle oldu. Yusuf'un müşterisi varmış. Sırada da müşteri varmış. Ondan dolayı geç saate kalır gibime geliyor. Olmazsa da başka zaman erteleriz çünkü çok geç saatte de ben sonra dönüşümüz geç oluyor. Arasında uyku saatine falan yetişemiyoruz. Zor oluyor. Arası tabii ki götürmeyeceğim. Çünkü yetişkinler arkadaşça toplanacağımız için Aras'ın zaten arkadaşı bir şey olmayacak orada. Babaannesine tembihler çıkarız. Bayağı un istedi. Çamaşırları serdim. Şunlara bakar mısınız? Bu ikisi var ya, bu ikisi çok güzel anlaşıyorlar. Kardeş değiller bunlar. Hiç peşimden ayrılmadı. Ayaklarıma sürtünüyor, sürtünüyor. Bak bak bak. Hayır, içeri giremezsin kaplan. İçeri giremezsin, ben seni yerim. Çamaşırlarımı serdim. Dışarısı o kadar güzel ki. İçerisi yanıyor. Bir de fırın çalıştı üstüne. Ama ben ne yaptım? Ne yaptım, ne yaptım? Kedi girmesin diye hızlıca kapatmaya çalıştım da. Kalan hamurumdan bir tepsi kurabiyelerim oldu. Onları tarçın ve toz şekerle karıştırıp arkalı önlü buladım. Yaptığım yuvarlak kurabiyeleri onları tepsiye dizdim. Onlar kızarıyor. Birazcık hamurum kaldı. Ondan da turta yaptım. Nasıl turta? Kayısı reçelli turta yaptım. Bitmiş halini size mutlaka çekeceğim.
Aras kuzum buralarda. Ben şimdi düşünüyorum, havlularımla bir pikem var. Onu atsam mı, makineye atmasam mı? Neyse kalsın hele bugünlük o. Aras kuzunun da ödevi yokmuş bugün. Dinlenmece yapıyor yani. Şuraya oturayım, şarjımı da takayım. Yusuf da bir saat sonra gelecek. Saat 8'e çeyrek var. 9'a çeyrek kala gibi gelecek, kapatacak. Halsizdi zaten. Gelene de eve çağırıyor. Ben de o villa kiralıyor her sene burada, Kemer'de. Villaya çağırıyor, havzu başında otururuz diye ama bilemedim. Ben de çok böyle açıkçası kiralanan yerleri ya da arkadaşlarımıza, turizm olduğumuz için arkadaşlarımız sık sık oluyor. Böyle tatile gelenler, ne bileyim burada yazlık alanlar, yazın tatile gelenler falan. Ama kimsenin kaldığı otele arkadaş da olsa ya da kaldığı villaya ya da kiraladığı apartı falan gitmekten yana değilim. Neden diye soracak olsanız bilmiyorum ya, sevmiyorum açıkçası. Hoşuma gitmiyor. Dışarıda buluşsak çok çok daha iyi olur aslında. Bilemedim. Orada bir şey yapacağım. Netleşeceğim. Duruma göre bakacağım. Kurabiyelerin son halini, turtanın son halini size çekeceğim. Kayısı reçelinden yaptım. Annemin verdiği marmelatım yoktu ama umarım güzel olur. Çayla güzelce içeriz. Aras yemek yedi. Yusuf gelir, Yusuf atıştırır. Ben bir şey yemeyeceğim. Şurama kadar doluyum. Çok böyle doyurucu porsiyonlar yedim. Öğleden sonra kayınvalidem çağırdığında ekmeksiz yedim ama kahvaltıyı o sıcak ekmekle tereyağı falan benim acayip bütün gün tok tuttu. Anlamadım. Bir de çikolatayla kahve içtim ya, o da benim iştahımı kesti. Turtayla şeyimin son halinden sonra vedalaşıyorum. Sizleri seviyorum. İyi ki bu dakikaya kadar izlediniz. İyi ki benimle kaldınız. Öpüyorum. Allah'a emanet. Yarın görüşürüz. Bye.
Turtam vallahi çok güzel oldu. Bir dahakine yine aynı hamurdan yapıp içine istediğiniz reçeli koyabilirsiniz ama ince olması lazım ve tepsiye yaydıktan sonra delikleri açın ki çok kabarmasın. İnceliği, lezzeti çok güzel oldu. Turtam hazır. Kurabiyem de hazır tabii ki. Şöyle bocaladım. Benimkiler pudra şekerli seviyor. Aras'cığım gel bebeğim, süt koyayım. Otur ye. Ay bir de Aras'ın bana getirdiği çiçek. Ay. Öpüyorum sizleri. Bye.